Ve hep birlikte diyeceğiz ki eski partini bırak da gel. Okunmuş mektuplarını yak da gel. Türkiye ne halde bak da gel. Ampulü patlat da gel. Altı oku yakana kalk da gel diyeceğiz.
Boğazında
Değerli milletvekilleri, devleti ele geçirebilir, yasaları değiştirebilir, hak arayanların sırtına jop indirebilir, kendine hizmet edecek Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu, Anayasa Mahkemesi kurabilirsiniz. Ama Türkiye'nin direnen tek kalesi Cumhuriyet Halk Partisi'ni susturamayacaksınız. Ben bu kürsüden diyorum ki, ey halkım, hastalık yayılıyor, pas demiri yiyor, yüreklerin kulakları sağır, hava kurşun gibi ağır, bağır bağır bağırıyorum, sizi hepinizi AKP'den hesap sormaya çağırıyorum.
Sen de unutma beni.
Öyleyse oy pusulası devletten, sandık devletten, mürekkep devletten, mühür devletten, bas altı okun üstüne, kurtul bu zilletten diyeceğiz hep beraber.
Unutmadım, sen de unutma beni.
Ne diyoruz? Erdoğan bugün yine Yeşilköy Havaalanı diyor. Yeşilköy Havaalanı. Bunun adı Yeşilköy Havaalanı değil ki. Bunun adı Atatürk Havalimanı.
Konuyla ne ilgisi var şimdi?
Geleceğim. Atatürk isimlerini kaldırdılar. Stadyumlardan, caddelerden. Bizde de Atatürk diyemeyen il başkanları var. Ya biz Erdoğan'a niye benziyoruz? Biz farklı değil miyiz? Biz Atatürkçü değil miyiz? Biz Cumhuriyetçi değil miyiz? Biz altı oku savunmuyor muyuz? Nedir bu yani? Niye Erdoğan'la aynı kefeye düşeyim ben?
Unutma beni.
Bu konuda parlamentoda benim tavrımı bilir arkadaşlar. AK Parti milletvekillerine sorabilirsiniz geçen dönemlerde. Nalına mıhına. Nalına mıhına hiç fark etmez benim için. Öyle klasik, siyasi, sadece partisini koruyan öyle bir şey yok. Ben partimin iyi olmasını istiyorum. O eleştiri yapan arkadaşın CHP hizmetini bir öğrenelim bakalım. Tuvaletlerini yıkamış mı? Yıkamış mı? Ben tuvaletlerini yıkadım o partinin. Baraja takıldığı günlerde. Cebimde 300 lira para vardı. 300 lira deprem yaşanmıştı Yalova'da. İş yerimizi kapatmıştık. 300 lira para vardı cebimde. 250 lirasını gittim partinin işlerini hallettim. Yaşam biçimiydi bizim için. Bilir Yalovalılar bilir bunu. Çelengi sırtına koyup 18 Nisan 99'da parti baraja takılınca 5 gün sonra 23 Nisan çelengi sırtına koyup Ziraat Bankası'ndan sonra parlamento dışında kalmış CHP'nin çelengini koymak kolay iş değildi. Ben buraya genel başkana yalakalık yaparak düğmesini ilikleyip önüne geçip beni yaz listelere deyip milletvekili olan adam değilim. Ne? Kimmiş onlar beni eleştirecekler? Hayatında hiçbir siyasi kırığı olmayan bir adam.
Unutama beni.